Olmadığı için burada ya sosyale girdim. Ee, şey, takıma da değil. Arkadaşlar ben bir karıştı. Dur, video çekeceğim. Sosyale girmemiz gerekiyordu toprak adıma istek. Tamam tamam toprağa istek attım. Şimdi toprak kabul etti.
Ben de ben değiştirdim özellikleri.
Tamam. Ben de e, hiç değiştirmedim.
Hayır öyle, öyle bir özel güç aldım ki.
Ben de arkadaşlar çok bir şey yok zaten. Bir sıfır şöyle. Ya. Ya yet. Bombayı almış ya. Lan görünmez oldu. Görünmez oldu ya. Şerefsiz.
Ya küfür etme.
Evet arkadaşlar bu arada bayramımız kutlu olsun. Bayramdaydık bugün.
Bayramımız kutlu olsun.
Bu arada bayrama özel yorumlara abone ol.
Ben, ben de
Abone ol yazanlara bir sus toprak. Abone ol yazanlara abone olacağım. Ama sizin de bana abone olmanız lazım. Toprak abone. Sizin de bana abone olmamız lazım. Abone olmanız lazım. Konuşamadım.
yani ben de videoda bayramımız kutlu olsun ya. Ben ben
Toprağın şimdi abone olmayın, o sizi sevmiyor çünkü. Şaka yapıyorum şaka.
ben
Onun da yedi abonesi var. Benden. O da Aslan Kral satın aldı benim gibi.
sekiz sekiz. En son herkes böyle girdi.
Arkadaşlar onun da benim gibi, o da benim gibi gitti Aslan Kral satın aldı. Muhammed Tarkan mı? Sen kime diyorsun? Ya bak. Bak kolaysa gol atar.
Ay sana. Bu ne lan? Aynı domates.
Lan. Sen ne kadar domates dersin lan? Şunu var ya kafanı gözünü patlatırım he. Kafana vurdum. Ya da bırak. Ağla. Ağla.
Ay evet.
Ya bir çık.
Ye abi.
Ağla.
Ye.
Kaç kaç.
On iki beş.
Hadi bakalım. Arkadaşlar burada son bir oynayacağım. Çünkü çok oynamak istemiyorum. Ee, sosyal. Gel. Zaten şarjım o kadar fazla yok. Bu arada arkadaşlar bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Tüm arkadaşlık isteklerinizi kabul ediyorum. Ama isminizi sonuna K Y R K Y R koyarsanız daha rahat anlayabilirim. O yüzden K Y R koymanızı öneririm.
Belki de S O P.
Evet arkadaşlar toprak içinde T O P R koyun.
Ne nereden çıktı?
T O P.
Ne nereden?
Top, Topre yazarsanız onunkine de ulaşabilirsiniz. <laughs> Topre yazarsanız. Ve sonrakine de T P R K yazarak şey yap. Onunkine de T P R K yazarak ulaşabilirsiniz.
Tepekerim.
T P R K.
Renk.
Anam.
Çok güzel.
Geri zeka. Bak senin var ya kafanı gözünü patlat. Anam. Lan niye gol attın? Lan! Oğlum önümü göremiyorum. Bak seni var ya. Kafanı gözünü patlatırım. Sen ne kadar siz kör olursun. Baba geldi mi ben sıtır atayım. Ya bak. Bak şarjım bitiyor. Kafanı patlatırım. Bak şarjı ebenin a... Düdük. Dure. Dure. Toba. Marka verme dedim videomda.
Çok güzel marka değil.
Son saniye. Son saniye gol attım. Allah belanı. <laughs> Neyse arkadaşlar bugünlük bir de bu kadar. Hoşça kalın.